Döverek öldürülen bir hanımefendi var.
İşte dün de vardı.
Dün de vardı Sayın Afşin.
Ya anlamadık arkadaş, aileden sorumlu bakanlık, yani artık dilimizde tüy bitti ya.
Yani gerçekten
Lütfen, lütfen çözümsüzsünüz. Yani bak söylüyorum, bilmiyorsanız gelelim artık. Yani bu kadar aleni bir televizyon programında söylenmez. Uzmanlarınız var, yaşayanlar var. Bak az önce bir şey okudunuz. Kardeşim hep söylüyorum, bu ülkede kadın sivil toplum örgütleri çok gelişmiş Ayten Hanım. Kademi var, kadesi var. İşte ben bakıyorum işte Türk Kadınlar Federasyonu var hemen.
Morçası var tabii yani.
Ya çağır kardeşim ofisinize, bir şura yapın, bir çalıştay yapın. Yani neden ölüyor, neden eğiliyor? Siz orada ne yapıyorsunuz?
Vallahi artık yani bilemiyorum, şöyle bir zorunluluk mu gelse Sayın Afşin, şimdi konuşurken benim de öyle bir şey aklıma geldi, ne kadar şey olur bilemiyorum ama aile bireylerinin hepsine psikolojik test yapılsın.
Ben hani eleman ihtiyacından olduğu için ben sadece hatırlarsan aile danışmanı diyorum.
Zorunlu hale gelsin yani. Vallahi gerçekten. Heh, zorunlu hale gelsin.
Aslında o sizin dediğiniz, bak aslında o dediğiniz var ya, diyordum ya, psikoteknik danışmanlık testi.
Evet, evet.
Hepimiz %70'te en iyimiz o alır. Onu söyle, <laughs> 70'te kalırız yani.
Şimdi mesela ehliyet nasıl değişiyorsa bir süre konuluyor. Şimdi o sürede diyorlar ki
O danışmanlık şeyini kaldırdı Ayten Hanım. O gelse inanın bana o testi bak tekrar gelsin lütfen.
öyle mi? Şimdi onu bir getirin. Yani hani yapılsın.
Kanunda ertelendi. Bakın sayın büyüklerimize söyledim, İçişleri Bakanlığımıza. Eğer o testi getirin, yollarda tabancayla insanlar birbirlerini vurmaz iddia ediyorum.
Evet.
Çünkü o testte o adamın <laughs> psikolojik bozukluğu çıkıyor Ayten Hanım.
Çıkar hocam, uzmanlarımız niye uzman olmuş?
Ver ehliyet alamaz. Bakın Türkiye'de %75'in üstünde alacakları iddia ediyorum, %20'yi geçmez.
Yani. Ha, niye yapılmıyor bu testler hocam? Niye?
Erteleniyor.
Neden?
Çünkü çakacağını biliyorsun.
Ama en önemli olan insan psikolojisi değil mi efendim?
<laughs> Sonra çok.
Yani bakın
Ya neden siz şimdi bakın psikolojiniz normal olsa niye önüme geçtin diye tabancayla adama sıkar mısınız?
işte onu diyeceğim. Bakın 16 yılda kurtulmuş bu da, döverek öldürmüş bu kadıncağızı.
Günah değil mi bu yavrucak ya?
Yani bir de eşi efendim yer Tekirdağ, bir haberi de iletelim. Valla yani gerçekten artık üzülüyoruz.
Artık bizim bu geleneksel yapımızı bakın abi olarak uyarıyorum, bırakın kardeşim ya. Nikah, ayrılma, evlenmek kadar boşanmak da şey ya. Siz insan evladını niye öldürüyorsunuz? Tapulu malınız gibi görürseniz işte bizim ahlak geleneklerimiz var ya, bir türlü hepimizin sindiremediği, hepimizin diyor bak yani ben kendimi de ayırmıyorum.
Ay tapunuz malınız falan değildir çözüm. Onu bir idrak edin önce.
Aslında o beynimizdeki şeylerin yıkılması lazım yani. Artık ölüme varacak hiçbir şey olmaz.
Hocam evlilik kadar bakın, evlilik kutsaldır.
Allah Allah. Boşanmak da ya.
Evlilik kadar ayrılmak da bir o kadar doğaldır.
Akit yapıyorsun.
İnsanlar ayrılabilir.
İşte akit. Tabii.
Kardeşim anlaşamıyorsun. Anlaşamadığın
Daha kötü ya birbirinizi öldürmeniz daha mı iyi evin içerisinde yani?
tabii yani hayır, çocuk da varsa yandınız.
Akit.
Yani o çocuk öyle bir aile ortamında neden büyüsün?
Ayten Hanım olan çocuklara oluyor zaten yani.
Bir. İkincisi, Evliliklerde eğer yürümüyorsa dediğim gibi bu gayet normaldir.
Tabii.
Gidin bir aile psikoloğuna.
Evet. Hep söyledik, aile danışmanlığına gidin.
Yani bir oturun konuşun.
Belki ayrılmazsınız, çözümü de yaratabilirsiniz.
Yani böyle olmaz. Ha, çözüm de yaratılabilir.
Neden olduğunu Avrupalı'yı takdir ediyorum. Kardeşim açık açık gidiyor psikoloğun karşısına. Bu bana bunu yaptı, ben ona onu yaptım diyor. O bu sefer özür diliyor. Yapamalıydım diyor. Dinliyoruz da bazı programları.
Evet, evet, evet. Yani gerçekten
Bir de bizim ailelerde galiba erkeklerimizden kadar özür dileme cümlesi pek az.
ataerkil bir toplum olduğumuz için bakın ne yazık ki yani bu çok zor.
Ya özür dilemek asalettir. Hanımından da dinle, hanım erkekten dinlesin. Yani o kültürü de getirmemiz lazım.
O bizde çok zor. Yani yapanlar vardır, buradan da takdir ediyorum.
Zor işte.
Ama gerçekten kadın erkek ilişkilerinde artık
Evet, evet. İşte onun için gidiyoruz İstanbul Sözleşmesi'ne bir kağıda takıyor. Hayır, temeli o değil ki. Temeli o değil yani.
empati kurmayı bilmiyoruz, iletişim kopuk.
Ya
Çocuklarla konuşamıyorlar birbirlerini yemekten.
aynı.
Çocuk orada bir film izler gibi onları izliyor, okulda adapte olamıyor.
Aslında ne güzel söylediniz biliyor musun?
Arkadaşlıkları adapte.
Film izler gibi izliyor çocuk.
Tabii canım, yani çocuk diyor ki ben niye gelmişim dünyaya bunları izlemeye mi?
Beyne kaydediyor onu.
Şimdi gerçekten
Şu cümleni çok söyleyen çocuk var biliyor musun?
öyle mi? Ya vardır şimdi hocam, o kadar aslında doluyum ki ben bu aileleri. Ayrılacaksanız da insan gibi ayrılın. O çocuklar sizi takdir etsin.
Vallahi ben
Bakın belki çocuğunuzun da başına gelecek. Hani kimsenin ayrılmasını istemem ama şunu demeliler.
olabilir. Evladı olan buna karşı olabilir yani her şey.
Benim annemle babam ayrıldılar. Ne kadar örnek bir boşanma yaşadılar ve hala görüşüyorlar.
Çok doğru.
Bir sofrada, dışarıda bir yemekte, bir masada buluşabiliyorsak ne mutlu, ben çocuklarıma da örnek oluyorum.
Oturabiliyorlarsa ne kadar güzel bir şey.
Ha, boşanma, her insan boşanır. Bu çok doğaldır. Şimdi bakın, insanlar bunu kabullenemediği için bu cinayetler oluyor. Kadın yanınızdayken iyi, o bir anne. Bunu da unutmayın ha.
İşte onu diyorum ben, kabullenme.
Bakın her şeyi geçin, bir anneye eli bırakın parmak bile kalkmaz şu şekilde.
Evet. Tabii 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 yani kadına şiddet.
Anlatabiliyor muyum? Çok ayıp. Ya bu insanlığa sığmaz hocam. Biz öyle gördük, öyle büyüdük, öyle okuduk, öyle dua ettik.
Bizim geleneklerimiz, adetlerimiz, aile toplumumuzun yapısı da böyle Ayten Hanım.
Yani örnek olacaksınız her açıdan.
Ben az önce söylediğiniz şey çok insanca boşanma. Çocuklar da o stresi yaşamıyor o zaman.
Evet hocam. Ya belki o çocuğum da ileride Allah göstermesin de hani belki boşanacak o çocuklar da yaşayacak.
Olabilir. Hepimizin çoluğu çocuğu var. Olabilir, yaşayabilir.
Ama şunu görürse çocuk, evet annem babama vurarak, çocuk orada şiddeti görür.
Aynen. Ve kabulleniyor bazen zavallı da.
Yani bunu normalleştirir.
Kabulleniyorlar.
İşte bunu yapmayın.
Evet, evet. Evet, evet.
Yani her şeyi geçin.
İnşallah.
Ben bu döverek öldürmeler, satırla diyorum ya, herkesi sayın hocam psikolojik teste zorunlu kılacaklar.
Geçmiş. Siz diyorsunuz ya geçmişte.
Bir ehliyet gibi. Bakın.
Geçmişinde o yerleşmeden dolayı zaten olay yansıması bu.
Tabii canım, zaten döven insan zayıftır.
Psikolojide.
Döven insan acizdir.
Tabii.
Döven insan alçaktır. İnsan değildir. Allah'a inancı bitmiştir. Çünkü vicdansızdır. Dini ahlakı bütün olan bir insan vicdanlıdır. Allah vicdanı niye vermiş?
Tabii canım.
O inancı niye vermiş?
Değil mi?
Evet.
Elini harama uzatma. Elini oraya uzatma. Elini kötüye götürme.
Mesela İslam dininde bunlar tariflenmiş.
Sen bunları zaten yakıp yıkıyorsan sen Müslüman değilsin kardeşim.
Evet. Evet.
Ben Müslümanım diye gezme ortada. İstediğin kadar orada dinin İslam yazsın. Vicdanen olayın bittiyse Allah katında sen zaten bitmişsindir yani.
Valla yani bunu ne olur, ne olur şu Ramazan'da.
Kusura bakmayın ama bunlar yazıyor yani, açın biraz okuyun. Allah vicdan sahibi etsin derken Sayın Afşin bunu anlatmaya çalışıyor.
Evet, evet, evet. Doğru söylüyorsun.
Bakın bu hanımefendi Buse Suna'yı döverek öldürmekten müebbetle yargılanan Enes Suna kastı aşan öldürmeden efendim 16 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Buse'nin ailesi ise karar itiraz edeceklerini söyledi.
Ya düşün, o bile sorun, çözüm değil yani. Ölmemesi lazım. Yani öldükten sonra istersen 1000 karar, istersen 100.000 karar Ayten Hanım yani.
Ölmüş gitmiş, artık hayatı bitmiş.
Olmaması gereken.
Peki efendim, ne yazık ki işte bu konu açıldı mı ben diğer habere geçemiyorum.
Allah rahmet eylesin. Evet. Ben de biz de kendimizi tutamıyoruz işte.
Hemen geçelim, toparlayalım ortalığı. Vallahi hocam Allah akıl fikir dima versin.
Evet.
Akıl sağlığınızı bozmasın.
Evet.
O çok kötü bir şeydir.
Evet.
Ama dediğim gibi lütfen ve lütfen buradan tek tavsiyem her ailenin bir aile danışmanı, aile psikoloğu.
Evet.
Bunlar ayıp şeyler değil.
Evet.
Psikoloğa gideceğim deli miyim diyen arkadaşlarım da oldu. İnanın zorla tuttum götürdüm. Buna ihtiyacımız var. Gerçekten bir bilirkişi tarafından, bir uzman tarafından bir haritamızın çizilmesi gerekiyor.
Evet.
Baş edemiyoruz. Yalnızlıkla baş edemiyoruz. Sorunlarla baş edemiyoruz. Anlatabiliyor muyum? O yüzden lütfen, ama sizden tek ricam bu. Bir bilirkişiyle en zor anınızda gidin ona sarılın. Bir anne gibi, bir baba şefkati gibi, bir kardeş gibi anlatın. İçinize atmayın, sadece anlatın.